Oraya bak. Umut. O. Unga munga.
Bir dakika. Bugünkü programımızı Avustralya'nın en uçsuz bucaksız köşelerinde sürdürüyoruz. Aborjin yerlilerinden karşımızda Tokora <laughs> arkadaşımız var. Onda <laughs> bu yerler hala geleneksel anenevi olaylarını devam ettirmekteler.
Burun karıştırma gene.
Bugün yaptığı olay şu anda samandan ateş çıkarmak. Arkadaşımıza soracağız bugün. Arkadaşım nasıl yapıyorsun bunu diyeceğiz. Tabii ki kendi dillerinde, yerli dillerinde diyeceğiz.
Aba aba aba. Aba aba aba. Aba aba aba.
Aa, anladın.
Aba.
Yani siz de anladığınız gibi anladık hep beraber yani. Ateşi ateş yakmayla ateş yakmaya çalışıyormuş.
Aba aba. Öyle siktir git. 3 gündür yapıyorum olmuyor. <laughs> 3 gündür yapıyorum.
3 gündür yapıyormuş, olmuyormuş. Ama bugün hala istikrarlı bir şekilde devam ediyor arkadaşımız. Aa, buna...
İzleyelim bakayım nasıl oluyor.
Baksana.